Ah. Okey, bu olur, bu olur, bu olur, bu olur. Yapabilirim. Şöyle diye düşünüyorum. Tamam mı? Bir tane buraya. Buraya. De böyle dur. Şey fark eder mi? Fark eder mi? Hop, gördü, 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 gördü. Tamam, flashladık. Abi nasıl hemen fark ediyorsun ya? Yapalım mı? Böyle dursak. Görmedi. Bir anda şöyle abone olman yok mu? Bir de beğeni tuşuna basarsan süper. Şimdi dönelim de. Buradalar. Arkamda lan. Böyle o gördü mü? Yo, oraya döndü. Görmedi. Çok iyi. Geri bomba attı. Şu geri bakıyorum. Buraya gel. Ha, gördün mü beni? Aha. Tamam. Görmedi, görmedi. Lan. Aha, şöyle kaç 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 kaç. Hop şöyle bir saniye, bir saniye, bir saniye. Dur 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 dur. Oradan kaçtım. Şöyle yapacağım. Gördü mü? <laughs> Yok. Görmedi, görmedi. Çok iyi, çok iyi. Güzel kaçtık. Güzel kaçtık. Böyle yapacağım burada. Böyle yapacağım. Yani buraya. Yani buraya yapacağım. Yani de buraya. Ben de şöyle dur. Böyle dağınık işçilerin böyle istemeden böyle dağınık koyduğu. Oo, bir saniye, gördü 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 gördü. Hop kaçtım, görmedin beni, görmedin. Görmedin. Kaçtım sanki, yakalayamadı. Aa, lan, lan yanlışlıkla yaptım, yanlışlıkla yaptım. Vallahi yanlışlıkla yaptım. Ya beni nasıl fark ediyorsun? Koyayım hemen, kolay mı öyle fark etmek ya? Tamam. Oo. Aha.
Okey. Olur mu? Tamam. Şimdi bunu nereye koyabiliriz? Burada başlıyorlar. Okey. Böyle yapalım. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Ve böyle durdum. Gördü mü? Yo. Böyle yapalım. Ben de şöyle durdum. Okey. Güzel. Oğlum çok iyi durduk lan. Vallahi çok iyi durduk. Var ya, fark etme şansları yok. Siz bu ara videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Cansınız, seviliyorsunuz. Abi bizi var ya burada hiçbir şekilde göremezler. Ya şunu nasıl fark edeceksin oğlum? Aynıyım lan. Aynı. Aa bir dakika. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım aynen. Şu an çok iyi kurulduk. Bizi hiçbir şekilde fark edemezler. Evet, hala bizi göremiyorlar. İyi durumdayız. Bayağı iyi. Var mı başka? Geliyor mu? Geliyor mu? Yok. Da şöyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle bir tane buraya. Ben de şöyle durayım. Gördü mü? Yok, görmedi. Aha. Yok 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 yok, sakin. Yok, görmüyor, şurada <laughs> kaçıyor bir tanesi. Abi boya kutusuyuz ya. Bizi nereden görecek burada? Nasıl görecek ya? Alakası bile yok. Oğlum ne yapıyorsun? Git buradan. Git buradan. Yukarıda yukarıda yukarıda. Yani bence çok zor ya tahmin etmesi. Yer olarak boya kutularının üstündeyiz. Aha. Gördü mü? Yo Price. Kaptan Price. <laughs> I need you help. Tamam kardeşim. Görmediysen güzel. Ya kardeşim hiç mi boyaya ihtiyacınız yok ya? Bakın burada aşağıda turuncu var. Beyaz tavan boyası var. Hadi ya. Bu ne oğlum, görmüyorlar bizi. Oha lan. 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 Gördü mü? Gördü mü? Yok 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 yok. Lan bomba geldi. Aha. Dur. Oo, gördü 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 gördü. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Geliyor mu? Geliyor mu? Aha geliyor. Bir saniye. Lan oğlum dur. Çok hızlı hareket ediyorsun. Lan ne yapıyorsun? Dursana. Ya oğlum benim burada olduğumu nereden biliyorsun? Oo bir saniye, bir dakika dur. Bir dakika, gördü gördü. Kaç kaç kaç. Hop.
Kardeşim sakin ol ya. Sakin ol. Hop böyle. Canını yerim senin. Görüşürüz. Tekrar tekrar tekrar. Tekrar. Lan çok kötü koyduk. Heh, şöyle. Güzel. Yerimize geçtik. Dikkati dağıttık. Bir dans ettik. Ufaktan. Böyle. Neler yapabildiğini gördük. Yer değiştirdik. Eski yerimize döndük. Çok güzel. Çok güzel. Hala görmedi bize. Yani aynı zamanda boya kutularının üstündeyiz. Bu ne demek oluyor? Yani işte. Yani tok açın halinden anlamaz. Nereden anlayacak? Baksana. Daha önce burayı yıktılar diye şu an var ya hiç fark etmiyorlar nerede olduğunu. Yani geç kaldın kanka. Geç kaldın. Güzel güzel güzel, çok iyiydi.